Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle katmer tarifi paylaşacağım. Dilerseniz tarife geçelim. Gerekli malzemeler: 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım paket yaş maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, aldığı kadar un. Arasına sürmek için 6 yemek kaşığı tereyağı, 5 yemek kaşığı tahin. 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağı süt, yarım paket yaş maya ve 1 yemek kaşığı şekeri bir kaba ekleyelim. Çırpıcı yardımı ile çırpalım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 tatlı kaşığı tuzu da ekleyelim. Çırpmaya devam edelim. Son olarak unu kontrollü bir şekilde ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. Bu işlemi kek hamuru kıvamını alana kadar devam ettirelim. Kek hamuru kıvamını aldıktan sonra yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar un ekleyelim ve yoğurmaya devam edelim.
Hazırladığımız hamurun üzerini örterek 40 dakika mayalandıralım. Mayalandırdığımız hamuru tezgahın üzerine alalım ve üzerine un serpelim. Rulo şekline getirelim. Mayalanan hamurdan portakal büyüklüğünde bezeler koparalım. Tezgaha un serpelim ve bezemizi açma işlemine başlayalım. Hamuru olabildiğince ince açmaya gayret edelim.
Açtığımız hamura tereyağlı karışımı sürelim. Hamurun ortasını yırtalım ve dışa doğru rulo şeklinde saralım. Oluşturduğumuz ruloyu ortasından yırtalım ve tezgaha vurarak boyunu uzatalım. Bu işlem katmerimizin tel tel olmasını sağlayacak. Hamuru içe doğru saralım ve beze oluşturalım. Bu işlemi kalan diğer bezelere de uygulayın. Hazırladığımız katmer bezelerini buzdolabında 30 dakika dinlendirelim. Dinlenen bezeleri un serperek tek tek açalım. Açtığımız katmerleri kısık ateşte pişirelim. Pişirme işlemini kalan diğer katmerlere de uygulayalım. Katmerlerimiz servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.